Aslında başka bir civata olaymış.
O nereye bastırıyor?
Şurada köşe var ya.
He.
Arkaya gitmiyor.
Somun olur mu ki oraya?
Hı?
Somun.
Aslında oraya kalıp gibi boru da olur biliyor musun abi? Boruyu keseceksin.
Şey...
Mesela daha önceki dübeli ben getirdim. Dübeli de kessen dübel de olurdu.
Selektör yapıyor mu dedi?
Bilmiyorum çalışıyorum ben de.
Bir de su geliyormuş dedi.
Bir onu denemiyor.
Suyu nerede bunun? Dur dede, yamuk oldu. Dur. Anahtarı ver dede.
<laughs> Yamuk mu?
Yamuk oldu dede, aşağı iniyor.
Abo.
Ver.
Dur kapatayım.
Kapatabilir miyim abi?
Şuraya biraz daha çap yap.
Dur şu şey somunu bir deneyeyim.
Tam oturuyor, arkaya dayamıyor zaten.
Hı? Dur. Yok hatta şey oturaklı olur.
Bir de ne diyor bu duruma? Yanar mı?
Yanar. El sallaya sallaya gideceğiz artık.
<laughs> Fiskiyeyi de şöyle çıkarak dedi.
Aslında kenarından bir delik gelecek.
<laughs> O olmaz. Pullar iyiydi ya. Pulla oynama. Arkada demire bastırıyor zaten.
Pulun tanesi yirmi beş kuruş.
Bir pul daha at.
<laughs>
elli kuruş daha. O olmaz.
Onu o bozar. <laughs> Su deliği burada dursun.
<laughs>
Sen bir abi şey yap abi.
Tam sıkma da bak hadi.
Tamam.
Bir daha salla dedi. Aha. Yanar. Bak. Bir de bu çalışık kalsın devamlı.
Değil mi? Sürekli açık kalsın.
He. Motoru yana ne kadar diyor. Tamam, sıktın durmuş.
Biraz sıkı.
Tam sık abi. Dur kapatayım.
Abi sen de şöyle çap abi.